Kadar eşek.
Yani.
Boşa almadık o eşeği.
Yani sen de haklısın ama.
Bu ne? Ne yapıyorsun? Böyle değişik
Yani
Yani kodda yapmıyor bana güzelliğini.
ya.
bot çünkü başka bir yer.
Kodda yapmıyor açık açık ama. LoL'de de arada FPS düşüyor ki bende.
60 altına düşüyor mu?
Bir ara böyle geçiyor tamamen oyun. Böyle bir iki saniye drop gibi bir şey oluyor.
Evet.
Yani o hoş değil. Ne vuruyor ya bu? Nasıl yani yarıcan kalır?
Ne yapıyor bu?
Ha ben stun yedim ya.
<laughs>
Sadece
He, önce düz atak vuracağım, sonra Q atacağım. Okey. Bak güzelmiş kanka.
abi abi bu ne? Ne yapıyor bu içimizden?
Bunu görmedim bile geldi.
Oğlum mana eridi, Allah kahretsin.
Ben de görmedim. Skin abi şey. Herhalde OP skin abi.
Onu aldın ha. Görünmez bu iş.
Ha, bilmiyorum.
Mana eridi ya.
Abi bu çalıdan çıkmayın ya. Yoksa adam giriyor yani.
Geldim açalım. Pijamalı Anıl.
Abi onu sen tutacaksın işte.
Ha?
Ben mi tutayım?
Kardeşim bir yerde çıkmam lazım. Üstümüze geliyor adamlar.
Korkma. Bak. Şef bizi de uslanmayacağım şimdi.
<clears throat>
Ne oluyor abi?
Oğlum ne oldu lan? Ben nasıl o kadar?
Önümüzde adam.
Her yerdeler şu an.
Abi kimse bilmiyor ya. Yani bir şekilde yedin ama
Tüh.
Harbi bir şekilde oynuyoruz ama yani herkes herkesten habersiz.
yani. Ha,
Spor maçı geçti.
kan yiyorum ya.
<clears throat> Çılgınlar gibi.
Kassadin mi var? Oyunda yok.
Nereden tuttuk?
Bayağı kasedine mi yükseldin kardeş?
Mastery'yi Kassadin sandınız.
Oha.
Bir çöktük bir şey.
Ha, kuleye vuracaksınız mı ya? Ben mi vurayım kuleye ya? Üç tane range adamsınız. Vursanız şu kuleye.
Ama ben nasıl vurayım?
Harbi ben vuracağım ya sana.
Nasıl vurayım?
Boş boş yürüyorsunuz etrafta.
Yani nasıl vurmamı bekliyorsun?
Yürüyeceksin, sağ klik basacaksın.
Çok zor.
Bak bak herife bak ya. Aman oğlum.
Gel.
Yani o kadar çok tehdit var ki karşımda.
Aa!
Oh!
Yaşa kardeşim.
Hep beraber. Sen alma.
Ultim var kanka. Bir ulti patlattım.
Ama nereye attın? Ha, adam bayıldı hadi.
Adam bayıldı.
Leona ile bir ulti patlattım hacı. Adam öldü.
Kim diyor onu?
Hacı.
Bir ulti patlattım.
Ha.
Sonra bir baktım.
Ben bir edit yapmıştım öyle.
Kötü patlattım.
Hacı'ya en son taşakları patladı diye bir tane yapmıştım öyle.
Rengar'ı. Ya. Rengar bana gelecek. Ay ay uç.
Ha.
Uç.
Oo. Ölmedi mi bu? Wow.
Nerede ölecek ki oğlum?
Ya abi adam çalıdan çalıya geziyor amına koyayım ya.
<coughs> Tabi tabi.
Başka hiçbir şey yapmıyor.
İşiyor.
İşi de o amına. Allah ekmek kitap ya.
Akali'nin ultisi var ya.
Bu ne yapıyor? Kafa atıyor ya. Aa mesela yani hani ulti.
Akali'nin ultisi var. Korkarım ondan.
Kork kork.
Ya full cansın ya.
Harbi görsel. Yeee.
Abi ADC dediğin korkaklıktan geçiyor zaten. <laughs>
Darlıyorum ya onu da. Bak amına oğluna bak. Görsel.
Gel lan. Hadi gel bakalım. Bu kule bir yılda alacak milyonlar ya.
Minyon neresi?
Vur kardeşim o zaman. Aa, atlasaydın keşke.
Oh!
Ne oluyor ya? Hiçbir şeyden asist alamıyorum hiçbir şeyden ya.
Aranıza hele çalma geçti.
Anam çok kötü hero'ymuş ya. Ben niye bunu oynuyorum? Çıkarım beni bu oyundan.
American Sniper. Hacı geldim.
Tabi tabi.
Kardeşim yardım et. Abi Master. Karşıda bir Master. Lan!
Aa.
Allah belanı versin sen.
Düz atak. <laughs> O ulti ne?
Aa!
O ulti ne?
Ay.
O ulti ne?
Oo!
O ulti neydi abi?
Harbi. Oo.
<laughs>
Ey.
Oh hacı. Evet.
Şey.
Ya orada
Benim odama geldi ulti ya. Benim odama attı adam.
Aa, çok iyi.
kendimi cancel'ladım orada. Saldırı hızı yok ya.
Oh selamünaleyküm kardeş.
Allah belanı.
Kendimi cancel'ladım, Allah kahretsin.
Öldünüz mü abi?
Daha base'deymişim ben. Ananı sik.
Oğlum ben niye bu kadar slow? Abi şu nasıl slow oluyor beni? Şu çar.
Ben
Kim o nerede?
Yürüyemiyorum oğlum, yürüyemiyorum ya.
Buzdoğan kasmış.
Abi güzel iki farm. Her şeyi siken.
<clears throat>
Ben çıkmak istiyorum bu oyundan yani. Çok kötü bu.
Baba oyna işte.
Öyle mi diyorsun?
Bıçak atıyorum ha. Makas ehe.
Abi.
Vurun şu kuleye Allah sizler. Vurun artık.
Vuruyorum amına koyayım. Dur. Vur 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 Allahsız. Bir dur ya.
Korkarım ondan. <laughs>
Acelem mi var? Bir dur ya.
Sadece korkuyor ya. Sadece korkuyor ya.
Amına oğlum.
Gelecek gelecek.
Tabii ki gelecek.
Geldi. İyi Allah'tan tank yok. Gideceğim kendime tank kasayım. Ben Rengar olsam tank oynardım bu oyunda.
Baba bir şey var mı arkamda insan?
Yok.
Yok abi.
Yok.
Korkuyor ikisi de. İkisi de sadece korkuyor.
Korkuyor değil. O ara bir şeyim yoktu benim.
Düz
Oğlum yani bir şeyiniz
Baba görünmez
atak abi.
olmanıza gerek yok. Biraz girip yani düz bile vursanız ne bileyim ki ya.
oldular. Görünmez
Adamlar bir yani yürümez de o kadar ya.
bir adama nasıl vuralım? Şef! Draktar var ikisinde de.
Şef 4 kişi var ya.
Tutuşturum var onda ama.
Oh.
Görüyor musun hocam? Ölmedi.
Ölmedi. Hadi de öldü.
Niye ölmedi ya? Oh.
Of.
Dur.
Hop. Hop hop. Yok abi. Güven yok abi.
Ben biraz şey ya.
Aramlık hero değil.
Aynen.
Neyli kiri abi?
Normal game. Sihirdar Vadisi heroes.
Anladım abi.
Bak adamlar ne güzel kuleye vuruyor. Siz
Combo.
Tamam şef ya.
vurmayın ama.
Sadece vuracağım tamam.
<laughs> Sadece.
Yeter ki sus yani. İki katı vuracağım.
Sus.
Hı.
Sus, iki katını vereceğim.
Hadi bir vurma.
Sus, iki katını vuracağım.
Ha, selamun aleyküm.
Abi ya flash atıyor adam amına koyayım.
Görüntü başladı. Millet ne yapacak acaba? Burada şimdi bak.
Ciddi ciddi flash atıyor adam ya.
Değil. Ne oldu olmuş? Belli. Oh, oh,
Güzel kalkan.
oh, oh. Allah aşkına bir asist alıyor.
Güzel bait.
Vay, nasıl ölmez?
Ne oldu? Hala arkada Kaan. Kaan.
Al işte. Güzel arka kanka.
O tank zaten. Al onu.
Harbi lan bu ne?
Ölmez o.
İyi. Harbi iyi.
Harbi iyi.
Vurun.
İki katı vuruyorum bak.
Bir zahmet vur artık.
Ultim ne yapıyormuş benim ya?
Güzel ultim ne yapıyor?
Oh. Meow. Meow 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 meow.
Koçum kaç.
Orçun kay.
Dur kardeşim skill okuyorum diyor.
Şu an mana yok yani.
Manaya geç zaten kardeş.
3 kere çağırabilir diyor ama ben çağırmadım hiç.
Şu an seems nice.
Gel buraya vuracağım.
Ama
Oh, ne oldu?
adam ne yaktı ya? Hani. Ha, ha, mana. Mana.
Mana mana.
Yani sen ne al beni.
İki katı vuruyorum bak izle.
Biz vur abi vur işin ne ya?
Vuruyorum.
Vur bak aldın kuleyi işte.
Tamam abi bu kadar. Buna da 3 katı vuruyorum.
Vur abi.
Tutuştur atacağım buna. Vurdum.
Abi korkuyorum Rengar.
Ya hacı.
Oğlum yine arkamda.
Hacı, hacı vur şunu.
Ben çok öndeydim bu sefer baba.
Aldın onu da bunu da aldın. Bitir oyunu abi.
Korkuyor, hey korkuyorum, hey korkuyorum, hey korkuyorum, hey
Hadze oynuyor ya.
Heh.
korkuyorum.
2 3 kill alınca oynuyor ya hacı. <laughs> Güzel hacı. Oyna zaten.
Tabi tabi.
Çık geri çık çık.
Bana saldırı hızı lazımdı kardeş. Mau.
Evet, baba zaten
He.
Burası.
çaro lazım.
Öldü.
Öldün abi. Bir it gibi hem de.
Wow. 476 vurdu lan. Bir koyuşta. Güzel koydu çocuk bana şimdi.
Az, az bile vurmuş. Minoset Plus up. Merhabalar abi.
Vay amına kodum valla. O geliyor.
Hey.
Hey!
Bana mı çek? Bana mı lan?
Sana lan!
Evet.
Banaymış abi. Hedef ben miyim Tayfun ya?
Evet sensin şef.
Var bir gitti bana girdi amına koyayım. Cihan'ın ultisi geldi aradan geçen.
Boş bir ülke geldi.
Evet. Aradan. Ben aradan geçiriyorum. Şey yapmıyorum.
Aradan anladın mı?
Şey yapmıyorum.
Geliyorum.
Sıvışan, aradan sıvışan adam. Aha. Aha. Ay.
Hemen.
Yasuo şefimiz gergin ya.
Tabii istiyor onu da.
Savaş geldi. Aman yarabbim.
Tabii.
Aman yarabbim. Hop olmadı.
Oha.
Adamın can iyiymiş.
Gibi geldi.
Güzel tek atış kanka.
Öldür abi onu da.
Oh!
Güzel flash.
Hayır.
Oo, Melih coştu.
Ne yapıyor lan bu? Bu bana girecek.
Öldü Kaan.
Baba ölmem ya hemen.
Ölürsün bu arada.
Ölmem ölmem. Hemen ölmemem lazım.
Ve iyi bari. Hadi bitir ya.
Yani bitirelim o.
Aa!
İyi. Ramazan olsun.
Aa!
Öldün hadi ya. Hadi bak. Güzel kestin.
Aldın aldın aldın.
Aha.
Hey!
Çık çık şimdi bence. Master gelecek.
<laughs> He.
Ulti basacak sana bence.
Sen almayacağım.
<laughs> Yavşak.
He. Siktir. He, dur diğerlerini de alayım da.
Yavşak. Ya tam bir yavşak bu çocuk ya.
He. Geçti. Yine doldurdun canım. Ben alana bile girmeni istemiyordum.
Ben de sana roket attım kardeş.
Hani kızdı.
Keşke vursa. Friendly fire olsa keşke.
Ne yapıyorsun? Da kardeşim teksin orada.
Ve sıkıldım.
E bitireceğiz da kardeşim.
Güzel. Zaten bana ihtiyaç yok yani. Bir şey yaptım yok şu oyunda. Çok ulti basan Rengar geldi.
Ah.
Ben öyle düşünmüyorum.
Rengar.
Da bu ne yapıyor la? Ben şu an yokum orada ha. Geliyorum. Yeni çıktım yani beyler.
Anneciğim.
Kırarız onu. Kırarız.
Bir Draven'ı aldım.
Ben şu an yani bilmiyorum ki. Sana girecek bu. Amın oğluna bak bastı Zonya.
O da öyle. Ay acı tuttum W.
Ah.
Hah.
Hacı Bik.
Vur vur vur. Öldün şu an. Ha oraya vurmuyor mu lan? Ölmüyor senin abi.
<laughs>
Kaan girmese alırdı yani.
Yo olmazdı ya.
Bir K gold aldım oradan iyi geldi.
Oyun bitti zaten.
Ay.
İşte.
Hızlı winler. Olasın.